Ciğer, kebap falan ye.
Bayağı midye mi?
Ben yediyemiyorum da ben bunu bir yiyeyim bakayım, ölmezsem <laughs> onu da yerim. Şimdi bir bakıyorum tadına. Şöyle şeklini kapatayım ama.
Çok kapalı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bağırsak
İşkembe dolması çok güzel. Evet, görüntü kötü. Tadı muhteşem.
Keserek verdiler bize, keserek yeriz.
Ben yemem.
Niye şeklini beğenmedim? <laughs> Milletin diyeceği kadar varmış arkadaşlar. Bu yanlış anlamayın. Koyun midesi, yani işkembe. İçinde de pirinci dolması var.
Sıcak.
Biz tatlı yiyelim değil mi sonra?
Çok güzel.
Ay o da yiyor.
Sen bir tadına baktın mı?
Yo, bakma bak.
Vallahi harika.
Bakma bakma.
Bak. Keseyim de vereyim sana.
Hazine çekiyor.
Ver şunu.
Ay yiyecek.
La ilahe illallah. Kız bir şey yok al. Çatalı kullanmadım al. Vallahi çok güzeldi. Al bak. Al. Hayır, çok güzel. Ye bakayım, Şengül'ün de sıfat ifadesi. Nasıl? Bence güzel. Vallahi çok güzel.